Hayat yolculuğunuzda karşılaştığınız insanların bu yolculuğunuzun şekillenmesinde büyük bir rol oynadığı sır değil. Stoacılığın yaşlara meydan okuyan bilgeliği bize değiştiremeyeceğimiz şeyleri kabul etmeyi öğretir. Ancak bu, kimlerle vakit geçireceğimizi seçmekte özgür olmadığımız anlamına gelmez. İşte bir stoacı olarak hor görmek için değil, iç huzurunuzu koruma amacıyla uzak durmayı düşünmeniz gereken 10 kişi tipi. 1. Sürekli şikayet edenler. Sürekli şikayet edenlerin etrafında bir ağırlık hissi vardır. Her şikayetleriyle sadece kendilerinden değil, aynı zamanda çevrelerindekilerden de enerji alırlar. Seneca bu konuda şöyle der: Yoksul olan, az mala sahip olan değil, daha fazlasını isteyen kişidir. Sürekli şikayet eden birey, sahip olduklarına değer vermez. Daima daha fazlasını arar veya yanlış giden şeyleri işaret eder. Stoacı bir bakış açısıyla bu davranış, hayatın kısa olduğu gerçeğini kavramaktan uzaklaştırır. Şikayetleri bastırmak değil, sorunları tanıyıp çözülebilecek olanları ele almak ve değiştirilemeyecek olanları bırakmak önemlidir. Mutluluk şartlarda değil, onlara verdiğimiz tepkilerde bulunur. İkinci, zehirli eleştirmenler. Eleştiri, büyümeye katkı sağlamak için bir araç olabilir. Ancak zehirli eleştirmen bunu büyümek için değil, kontrol için kullanır. Bu tür kişilerin geri bildirimleri nadiren yapıcıdır ve çoğu zaman kendi güvensizliklerinin bir yansımasıdır. Epiktetos bilgece şöyle demiştir: Sana olanlar değil, onlara nasıl tepki verdiğin önemlidir. Stoacı, samimi geri bildirimlerden kaçmaz. Ancak haksız eleştirilerin yargısını bulanıklaştırmasına izin vermez. Zehirli eleştirmenlerden uzak durarak öz değerinizi korur ve gerçek bir gelişim için alan yaratırsınız. Üçüncü, drama mıknatısı. Hayatın iniş çıkışları vardır. Ancak bazıları kaosa adeta bağımlı gibidir. Drama mıknatısı bu tür bir kaosun tam ortasında gelişir, çoğu zaman var olmayan dramaları yaratır. Epiktetos'un şu sözü tam da bu noktayı işaret eder. İnsanlar olaylardan değil, onlara verdikleri anlamlardan rahatsızlık duyarlar. Stoacı için drama mıknatısıyla çevrili olmak, iç huzuru bozar ve yargıyı bulanıklaştırır. Dedikodulara dahil olmak, başkalarının talihsizliklerine odaklanmak ve sürekli yeni bir skandal arayışı içinde olmak, huzursuz bir zihnin belirtileridir. Dördüncü, sürekli rekabet edenler. Kendini sürekli başkalarıyla kıyaslamanın tehlikesi büyüktür. Özellikle herkesin kendi en iyi anlarını sergilediği bu dijital çağda. Sürekli rekabet eden kişi böyle bir ortamda gelişir. Değeri herkesten daha iyi olmaya bağlıdır ve her zaman değişen bir hedefin peşindedir. Seneca'nın şu sözünü hatırlayın: Biz hayatı ertelerken o hızla geçip gidiyor. Hayat bir yarış değil, tadına varılması, anlaşılması ve değer verilmesi gereken bir yolculuktur. Bu tür bireylerden uzak durmak, kendi yolculuğunuza odaklanmanızı kolaylaştırır. Beşinci, aşırıya kaçanlar.
Stoacı felsefenin temel taşlarından biri ölçülülüktür. Seneca şöyle der: Birçok insan için servet sahibi olmak sorunlarını bitirmez, yalnızca onları değiştirir. Aşırıya kaçan birey sürekli olarak haz peşindedir. Genellikle kendi zararına. Bu maddi mülkler, yemek ya da başka herhangi bir zaaf olabilir. Stoacı bir kişi gerçek tatminin aşırılıktan değil, dengeden geldiğini bilir. 6. Sürekli karamsar olanlar. Sağlıklı bir şüphecilik faydalı olabilir. Ancak sürekli karamsar olan kişi dünyayı durmaksızın olumsuz bir pencereden görür. Umudu, pozitifliği ve genellikle fark yaratmaya çalışanların çabalarını küçümser. Epiktetos şöyle der: Bilge kişi sahip olmadığı şeyler için üzülmez, sahip olduklarıyla sevinir. Karamsar kişi ne yazık ki hiçbir şeyde mutluluğu bulamaz. Bu tür enerjiyle çevrili olmak yorucudur. Stoacılık hayatımızda doğruluk, iyilik ve amaç arayışını teşvik eder. Karamsarlardan uzak durarak dengeli ve yapıcı bir dünya görüşü koruyabiliriz. 7. Egoist. Kendi değerini tanımak önemlidir. Ancak özgüven ile kibir arasında ince bir çizgi vardır. Egoist, çoğu zaman başkalarının pahasına kendini önemseme üzerinden hareket eder. Marcus Aurelius bilgece şöyle der: Zihnin üzerinde gücün var, dışsal olaylar üzerinde değil. Bunu fark et ve güç bul. Egoist, dışsal doğrulamalara odaklanır ve asıl önemli olan içsel gücü ihmal eder. Bu tür bireyler topluluk ya da grup için kolektif gelişimi zorlaştırabilir. Sürekli onay ihtiyacı topluluğun ilerlemesinin önüne geçer. Alçak gönüllülükle hizalanmak, birlikte büyümemize ve karşılıklı saygıyı teşvik etmemize olanak tanır. 8. Dedikodu yayanlar. Bugünün bağlantılı dünyasında haberler hızla yayılır. Dedikoducu bu hızlı yayılmadan beslenir ve çoğu zaman yaydığı hikayelerin doğruluğunu ya da etkilerini umursamaz. Onlarla etkileşimde bulunmak, güvensizlik ve yanlış anlamalar tohumlarını ekmek gibidir. Marcus Aurelius şöyle der: İyi bir insanın nasıl olması gerektiği hakkında tartışmayı bırak ve birisi ol. Stoacı olmak, erdem ve doğruluğa çabalamayı gerektirir. Dedikoduya kapılmak bu yoldan sapmaktır. Sadece dedikodu yapmaktan kaçınmak değil, aynı zamanda bundan zevk alan insanlardan da uzak durmak önemlidir. 9. Enerji vampirleri. Bu kişileri tanırsınız. Onlarla bir etkileşimden sonra kendinizi tükenmiş hissedersiniz. Sanki enerjiniz çekilip alınmış gibi. Sürekli ilgi ve onay ihtiyacı en güçlü iradeleri bile yıpratabilir. Seneca bir keresinde şöyle demiştir: Seni geliştirecek insanlarla birlikte ol. Eğer birisi sürekli olarak sizi aşağı çekiyorsa, onlar zamanınıza layık değildir. Şefkat stoacılığın merkezindedir ancak kendini koruma da aynı derecede önemlidir. Enerjinizi koruyun. Bu yolculuğunuzun yakıtıdır. 10. Pesimistler. Birisi bulutlu bir gökyüzünün bile güzelliği olduğunu savunabilir. Ancak ebedi karamsar kişi yalnızca yağmurun geleceğini görür. Zihinleri ışığın girmesine izin vermeyen karanlık odalar gibidir. Sadece olumsuzlara odaklanır ve genellikle zorlukların getirdiği fırsatları göremez. Marcus Aurelius şöyle hatırlatır. Haksızlığa uğradığını düşündüğünü reddet ve haksızlık ortadan kalkar. Bu bakış açısının gücüne dair bir kanıttır. Stoacılıkta dışsal olaylar değil, onlara dair yargılarımız acıya neden olur. Hayat yolculuğunda negatifliği yaymaktan kaçının. Sürekli olarak olumsuz bir perde takan insanlardan uzak durun. Hayat dediğimiz bu yolculukta birlikte olduğumuz insanlar yolumuzu şekillendirir. Kim güzel anlarda keyif kaçıran, zor anlarda ise sürekli karamsar olan biriyle olmak ister ki? Şimdi size hızlı bir soru. Bu karakterlerden hangisiyle son zamanlarda karşılaştınız? Ya da hayatınızda sık sık uğraşmak zorunda kaldığınız o kişi kim? Yorumlara yazın, gerçekten merak ediyorum. Bu videoda biraz bilgelik bulduysanız, neden beğen butonuna küçük bir sevgi göstermiyorsunuz? Hatta ona sağlam bir tıklayın. Ve eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece bu videoları sıcacık ve taptaze bir şekilde ilk izleyenlerden biri olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.